Efendim, hoş geldiniz. Hepinizin geldiği yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim. Tekrar saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Niceleri dönmez yola gönderir.
Öncelikle çok mutluyum. Arkadaşlar sağ olsunlar, genç arkadaşlar böyle güzel bir sanatçının, böyle mükemmel bir sanatçının ruhunu iade ettiler. Böyle mükemmel bir sanatçının parçalarını seslendirdi arkadaşlarımız. Çok da güzel seslendiler. Ağızlarına sağlık, emeklerine sağlık. Çok güzel bir seslendirme çalışması oldu. İnsanlar da çok beğendi eminim. Böyle insanları, böyle büyük sanatçıları yad etmemiz gerekiyor sürekli. Onları unutmamamız, onları geçmişe bırakmamamız, onları geçmişin ellerine teslim etmememiz gerekiyor. Böyle mükemmel bir iş çıkardıkları için hepsine tebrik ediyorum, hepsini teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Önce mutlu mu sandın ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada.
Sırrımı ellere diyemiyorum. Sırrımı ellere diyemiyorum. Derdimi ellere diye.